Evet dostlar, bugün yanımda Çağrı var. Onunla beraber şu an ikili vs açacağız.
Merhaba.
Hadi gönder kanki. Ha, pardon, şu an deste yapıyor.
Desti.
Benim destem <laughs> böyle arkadaşlar.
Beş sağ.
Mükemmel 1.7.
Şöyle çıkaralım.
Şöyle.
Çıkaralım. Lan ne oldu?
Şöyle bir atlayalım. Ya adam oyundan çıktı yanlışlıkla. Dur maçı dur bekleyelim. O sırada şöyle gelen emojilere bakalım. Bir dakika kanki. Bunun kartlar bundan gelmiş.
Of.
Ya şu gelmiş de.
O onun aynısı bana da geldi lan.
Şu bu gelmiş. Aslında bunu alabilirdim.
Ay kol.
Komikmiş.
<coughs> Aşırı ısırdım.
Evet, Çağrı hasta olmuş.
Ah ne oluyor lan?
Kanka biraz sesi kısana, karışıyor ses.
Alo.
Vier Glück. Evet, geçen videoda ses farklı için.
<coughs> Ne oluyor?
Çağrı ölüyor. <laughs>
Ay sağ tarafa.
Çağrı sağ taraf. <laughs> Sağ.
Barbar varili atacağım da ölecek hemen, o yüzden atmıyorum. Ha.
Sıkıntı yok ya, ben korudum. Değmedi.
Uf.
Sıkıntı yok. Kanka bak, double.
Madenci de.
Double Little Prince.
Oha.
Aman Çağrı aman.
Oh be.
Ah be. Çok kötü bak.
<laughs>
Lan <laughs> iskeletlerim öldü. Çağrı.
Hmm.
Hazırsan atıyorum.
Oha.
Bir de bana klon alacaktım ya. Çok iyi olacak değil mi?
Oha çok iyi. Bak bak.
Bir de sağ taraf. Sağ tarafa attım bir de.
Aa.
Hey. Oy, sağ taraf var da bom bom. Sağ taraf öldü.
Tahmini iskelet atabilir diye. Oo bu da oo.
Oo. <laughs>
Balon fut.
Mahmut. Hadi hadi iksirler, hadi hadi hadi. Hadi iş, hadi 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 hadi.
Abi adamlar iyi iksir kazandı he.
Bu arada adamların iksirleri şu an sıfır diyebiliriz. Evet.
Oha.
Harbiden sıfır şu an iksirleri. Çok erken bir bomba kulesi.
Zamanında attım da şey ittirdi kartlar.
Şey Kıvılcım şey oldu ya.
İttirdiler binici.
Ha, bu arada benim oynadığım iksir golemi hiçbir şey yani. Kıvılcım yanında. Değil mi? Niye bu kadar hızlı ya bunlar? İnternetim mi çöktü, ne oldu benim? Kanka alt tarafı iksir golemi oynuyoruz. Bu ne ya? Karşıya gelen adama bak. Yürü git ya. Hiçbir şey demiyorum kanka. Ben bu arada ayna da alacağım. Bana ayna var. Klon alacağım.
Allah.
Klon neredeydi? Ha, burada. 2.0 oldu.
2.1.
Allah. Ben gönderecektim. Çağrı önce çıktı. Erkenci kuş. Evet, ikinci maçtayız.
Oh.
Karşıda klan aynı klan herhalde. Yer grup diyelim biz de. Ha, <laughs> sen mi attın o boşluğu?
Hayır.
İyi bari. <laughs>
Rakip attı.
O yüzden bilerek birazcık şey attım, sağa attım. Little Prince'ı. Oh Guardian. Tahmin Guardian.
Bak bak bak.
Ana kule aktivasyonu yapalım mı?
Evet evet evet.
Hadi pat.
Hayır.
Hayır ya. Çok geri gitti. Oğlum ben yanlışlıkla onları iskelet zannettim ya. Hayır. Şu an çok utandım. Yarısıları iskelet zannettim ya, tomruk salladım.
Şu an bunları savunacak. Aha.
Asıl boss haydut var sağda. Zaten o fit fit yaptı. Few fit, few fit, few fit. Oo, bizim şey gitti, sol gitti bu arada. Sol saldım ben. Oh yeah.
O biz olduk. Ama iki kulemiz de gidiyor şu an.
İki kule de gitti.
Abi.
Oğlum ana kulemiz gitti direkt Çağrı.
Oo. Abi.
Çağrı sağ nasıl savunacağız?
Ah.
<laughs> Ne oluyor?
Abi yapma.
Çağrı. Oğlum bu arada Lav Tazısı 2 saattir ölmedi. Beyler. Tazı 2 saattir ölmüyor.
Bak şimdi. <laughs>
Allah Allah, <laughs> çok işe yaradı.
Bak oyaladı, kulemizi alacaktı.
Çağrı onların da sol kulesi gitti mi? Ya gitse ya.
Madenci nerf. Madenci ölmüyor.
41 vuruyormuş ya, yürü git.
Abi oha. Abi arkadaşlar bu bize anti. Abi ben düş artık.
Ben de anti şey yok, emojisi yok. Ya alt tarafı iksir golemi oynuyoruz ya. Tamam tamam, hadi oynamıyorum hadi. Hadi farklı bir şey alayım ya. Ne alayım ben? Bir dakika kanki.
Bekliyorum. Uy.
Ne alayım? Keşiş oynayayım ben. Keşiş oynayayım ya, keşiş. İyi adam.
Ayağımı şöyle uzatıyorum.
He doğru, bu şampiyon kart ya. İki tane olamıyor. Pardon. Bir an kafa gitti. Dalga geçecekler sonra. Ha adam bak. Bilmiyor. Ha.
Oo.
Ha.
Oo.
Tamam 2.3 temiz deste. Sen atlıydın değil mi, pardon. Evet şu an 3. maç oldu herhalde değil mi? Evet.
3'te 3 gidiyoruz.
<laughs> 3'te 3 kaybettik. İnşallah bundan kaybetmeyiz. Hiçbir şey demeyeceğim Çağrı.
Kart atamıyorum lan ben.
Evet, senin kartlar gitmiyor, bir şey oldu. Bende de yok karttan. At, Bahar 2 saattir buzlu atıyormuşsun gibi. Ama atmıyorsun.
Lütfen biraz bekle diyor, iksirim de dolmuyor.
Oo! Ne oldu lan yoksa? Çağrı 4 tane Little Prince. Çağrı sağ kulemiz gitti.
Aa, daha yeni geldi benim şeyim.
Çağrı sağ kule gitti bu arada, haberin olsun ha.
Gördüm.
Ana kule de gidiyor. Ana kule elden gitti.
Ya benim kartlarıma bir şey oldu ya, düşmediler.
İnan bilmiyorum. O nasıl çarpmaydı lan öyle?
Nasıl?
Çok kötü. Oğlum benim dışıma tuzlu bir şeyler geldi. Ağzıma bir tuz geldi. Ne oluyor oğlum? Bu ne atıyor ya? Bu kafayı yedi adamlar. Hadi lan Çağrı ana kuleye gitsin ama elektro attı ya.
Ah be. Siz internetim gitmese biz alırdık bu maçı. İnternet mi gitti anlamadım da bir şey oldu.
Evet, çok güzel klon.
Hadi biraz. Aha.
Kanki bir şey derim de şimdi hani karşıma geçse. Haddini bildireceğim de. Evet, 3'te 3 kaybettik. <laughs> Aynı deste oynayacak Çağrı, boş ver.
Ben TVR'den bakıyorum destelere ya. Değişik bulduklarımı alıyorum.
TV Royale. Hadi ben de giriyorum TV Royale.
Yani
Sugar. Sugar'ın destesini alacağım. Goblin pek yok be Sugar. Kanka Teylan mi diyeceğim, ne diyeceğim? Hayır dur. Hayır, izleye bastım yanlışlıkla ya. Biz TV Royale'e çıkıyoruz mu? 4000 kupalık adam çünkü şeyde TV Royale'de.
bilmiyorum. Yusuf şu maçı kim almış çok merak ediyorum.
Kanka desteği kaybetmiş. Tamam. James Franco'nun desteğini alacağım.
Bu çok pahalı bir deste mi? Ya bir zahmet kaybetsin abi.
3.5 çağrı.
Ben de şunu korkuyorum.
Koç birincisi, domuz birincisi, elit barbarlar. Dart, iskelet ordusu, kartopu, elektro büyücü, buzru.
2.8. O binici destesi.
Evet. İki tane birinci var. Double birinci. Biri koç, biri domuz.
Hmm.
Lan başarı geldi. TV Royale başarısı geldi.
Oha.
Hadi. Daha demin bol şans demedik. Bu sefer diyelim.
Ondan kaybettik. Mi yoksa? Bol şans dedik mi lan?
Hi. Aa, bize selam veriyorlar Çağrı.
Ben de şöyle kalpli bir şeyler atayım ben.
Bakın bunun kara versiyonu savunmak kolay.
Güzel.
İskelet atıyorsunuz, bitiyor. Diyor ki ama bir savunuyor. Bak bak bak. Ne oluyor? Bak gökten bom.
Furkan Arabacı. Furkan Arabacı. Furkan Mutivancı.
<laughs>
Olmadı gibi ya. Ah bir 2x'e girsek var ya Çağrı. İki yandan da ay pardon.
Aa bende de kraliyet domuzları var.
Şöyle şöyle iki yandan da salacağım da. Ah bir 2x'e gelsek. Aslında şimdi salarım ben. Arkadan salayım mı? Aynı yere mi salayım?
Bilmem.
Çünkü sağ pek pardon. Evet sağ pek azaldı. Ben bekliyorum. Şöyle bir dart atayım.
Destemizi döndürelim.
Barbarlar atarsam çok pahalı. Barbarlar atmayacağım. Elektro büyücü attım.
Ah be savunabilseydik onu.
Tamam ben kanka
Çok iyi.
tamam Pekka ölecek zaten. Boss Haydut da öldü.
Kartlarımız toplandı.
Ben şöyle.
Oha vuruyoruz.
Hayır, yanlışlıkla domuz binicisi gitti. Aynı anda atacaktım ya. Tamam at domuzcukları.
Oo. Çok agresif.
Tamam ben sağdan koç binicisi attım. Çağrı.
Aa, bunlar ne yapıyor?
Kanka bu saldı mı?
Desteleri gitti. İyi oyunda.
Gutes Spiel. Kamp Verbey.
Ben sesli söylüyorum.
Sonunda kazandık la.
Vallahi
Lanet bozuldu.
depremin şeyi yani.
Ben de açılmayan kartlar ne acaba ya, bakayım bir. Aa 8 tane bile kart vardı herhalde açılmayan. Nah eliksir değil, hayır. Selten Hate mi diyoruz, ne diyoruz ben de bilmiyorum ki. Selten Hate herhalde ya. Hayır değil. Selten Hate de. Dur.
Yalnız biz böyle ustalık da kasıyoruz ha, çok güzel.
Allah Allah. Evet. Nah name, nah level. Ay, ha, arena arenaydı ya. Bak çar olmayan. Oo, harbiden 8 tane kart var. Uf, hepsi de efsanevi bu arada ya.
Ay. Anam.
Maça mı girdin?
Yok.
He. Ne oldu?
Bir şey olmadı ya. Şu maçlara bakıyordum.
He.
4 tane maç gözüküyor. 3 tanesinde 3 taç yemişiz. Bir tanesinde de 3 taç yemişiz.
Bak hiç efsane sandık gelmiyormuş mu benim şeyimde?
<laughs>
Ne oluyor? Sandıktan mı çıkması gerekiyor illa ya? Hadi gel 2v2. Evet arkadaşlar, inşallah bundan kazanacağız. Bismillah.
Hadi bakalım.
Aa, karşı zaten şey takım arkadaşı. Vay, krepçi falan almışlar zaten. Karşı yemek bu arada zor olacak ha.
Evet, çok zor. Bak bu canlarını fırlayacak. Uf.
Şöyle. Oh yeah. Wizard nasıl çağrı?
Çok iyi, çok.
Tahmini Wizard hem de ha. Aman Çağrı, hasta olma.
Oh.
<laughs> Olmuşsun da.
Olmadım da boğazım şey oldu.
Aman aman. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İksir yetişmedi herhalde. Bayağı uzun bir süre bekledim Mega Knight için.
Yetişti de bekledim.
Aa, sağa bir şey atman lazım. Benim hava şeyim yok. Aa tamam, vazgeçti zaten. Aa, hadi sağ aldık inşallah. Ay, iskeletler vuruyor. İskeletler vuruyor Çağrı.
Aldık aldık. Ben aldık diyor.
Hadi.
Alamadım.
Hadi ya aman.
Ah be.
Çarpma yok mu ya?
Aa, bende büyü yok.
Bende bir tek şeyler var. Ruh var bir tane.
İskelet ordusu oldu iskeletler.
İskeletler oldu iskelet. Daha pardon. <laughs> Tam doğru söyledim. <laughs> Oho, elektro.
Ay! Ne yaptı be?
Elektro efsane bir şey bu arada harbiden ya.
Adam orada topu attı.
Çok iyi ya. Çağır, ben soldan koşmayı salayım ama şu cadıyı bir öldürek.
Önce de çok tehlikeli.
Ben şurada iskelet ordusu açtım bu arada çok.
Hadi iskelet ordusu.
Çok işe yaramayacak ama olsun, en azından bir şey olsun böyle bir. Yavaş. Hadi ittirmek için hani ittirdim.
<laughs> Evet. Vuramayacak. Aa, vurdu lan.
Ya o domuz binicisi vuramayacak. Kim vuracak zaten?
İyileştirici ruh. Abi hadi. Oh yeah.
Tamam, ben de Hog Rider attım. Oğlum ben Mega'yı oyaladılar ya Çağrı. Mega ana kuleye geçecekti, bir anda bizim kuleye geldi. Of, canı çok az ya. Vuramayacak. Aha hadi Dart Goblin. Ah be. Ah be. Kanka elektro bir ruh. Neyse ya. Sol kuleye alırdık belki de. Ben çok pahalıya patlayacak ama. Çağrı sağ. Sağ. Benim orada gitti.
Ya şimdi ne soru oraya alsınlar ya, boş ver.
Ama bize sol almamız lazım işte.
Tam sola alırız rahat.
Top attı bilerek ya. Yetişmeyecek benim koç binicisi. Mesela oynayacağım ya.
Bir birler sağ kuleye aldık ya oğlum, uzatmaya gittik.
Olsun. Ben o kuleyi almak istiyorum. Bak bak bak. Tamam, ben oraya illa binici atacağım. O binici illa oradan sonra zaten gidecek.
Hadi elektro atlayamadı. Hadi.
Buaa, tokmak. Tokmak hak etti bu arada. Tokmak hak etti. İşte bu be, işte bu.
Arkadaş.
Hadi bir daha.
Aa, Mega Şövalye'nin görevi bitmiş.
Lanet bozuldu zaten.
İyi usta kasıyoruz ha.
Harbiden he. Sırf ustalık kasmak için bu oynanır ha.
Ha, kupada kaybetmiyor yenilince.
Bir tek şey gidiyor. Bütün o bu umut nedir artık, ne denir? Bu arada video artık yarım saat oldu herhalde. <laughs> Kaç maç attık lan? 5. maç herhalde.
Güzel. İki ruh.
Ya ooo.
Oha.
<laughs> Çağrı ana kuleye çekme çabası. Tamam. Buzlu atalım iskelet ordusu. İskelet ordusu hiçbir işe yaramadı ya. Aslında birazcık yaradı da. Hak, o kadar şey yapmayalım.
Oraya iskeletler atabilir diye ateş ruhu.
Kanka kar topu tahmin. Yo, oynayacağınız desteği bu arada. Ya sen oynayacağın desteği bu arada ya. Zap. Oy.
Ya da eşit sağdan da biz de o kadar 1500 falan vurdu. 1500'ü indirmişiz.
Evet. Sağı vurmuşuz. Ya kanki. Şiverren. Ne okunuyor lan bu? Domuz binicisi. Hadi Hog Rider azıcık daha koş ya. Ya bu boss fight bu arada harbi nerf ya. Nerflenmeli baya.
Puki. Büyünüz yoktu.
Güzel bir iskelet ordusu. Hatta mükemmel bir iskelet ordusu bu arada.
Abi bu iskelet ordusu büyü olmayınca çok iyi çalışıyor ya.
Mükemmel. Hadi.
Hadi.
Şinebol.
Aldık kuleyi.
Tahmin.
Aldık kuleyi.
<laughs> Hadi inşallah.
Hadi. Uf.
Hadi onu da 1500 indirek.
Kule canlarını eşitlediler.
İşte bu.
Ne?
Bilerek mi yaptılar lan?
Ne?
Ya oğlum istasyon 61 X yapmış. Kanka. Şimdi elektro büyücü şuradan mı atayım?
Biraz şişiyor Abi vuruyorlar.
Şuradan atayım bari. Çağrı. Tamam. Elektro aldı, helal be elektro.
Bayıp defans.
X'yi bu arada çok kötü ha.
İlk bana çok kötü dedim. Benim Dart Goblin öldü. Lan kule gitti. Neyse domuz birisi burada en azından. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay.
Lan biz de kule aldık işte bu be, işte bu.
Ay.
İyi. İyi. Hadi domuz. Hadi domuz birincisi. Pardon, koç birincisi. Allah ben koç burcuyum vardı. Ne alaka bilmiyorum ama.
Abi sağdan gelen yakışıklılara bak.
Ya kanki nasıl ya? Sağdan gelen yakışıklara bakar mısınız?
Oha.
Sağdan gelen Hadi egoist.
Abi bunlar ne?
Kanka hadi domuz birincisi. Hadi domuz. Hatta çağrı. Çağrı aldık. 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 <laughs> La kudur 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 kudur. Ha mega falan atarmış bile. Kudur kudur kudur.
Ay. Ne maçtı abi ya?
Oğlum 3 kaybettik, 3 aldık.
Abi ne maçtı?
Allah'ın hakkı 3'tür.
Oha, destelere bak lan.
Lan dur.
Bunlar ne?
Kanka kaç sıfır? 7-0 herhalde.
Ona onlar buna rağmen nasıl o kadar hızlı çevirdi desteği?
Bir şey diyeceğim lan. Aynı desteler diyeceğim de yok. Biri Love Toss oynuyor. Aynı desteği yapmışlar. Ama farklı şeyler koymuşlar birazcık.
Heh, evet.
3 kart farklı sadece.
3 yıldız.
Dur arkadaşlar size de gösterelim bu arada. Şöyle desteler. Birinde dev var. Haydut var. Tazı var. Öbürküsünde farklı olarak yay, roket, balon var. Ama iğrenç bir destelerdi bu arada.
Onlar o kadar hızlı nasıl döndü o, lan o desteği?
Oğlum yeni kart gelmedi mi lan bana, bir şey oldu. Dur. Bir kart geldi, bir şey oldu ama ne oldu anlamadım.
Abi ben full ustalık kasacağım ya.
Ha bir şeyler oldu, ne oldu anlamadım ya. Ya yeni kart nasıl gelsin?
Ustalık ustalık mı yapsak? Ustalık kasacağım ya. Ya bu savaş kazanırız, iş yapasım gelmiyor.
Balon geldi be, balon yükseldi. Balon ben oynuyor muydum?
Ben şöyle
Hayır.
hasar görevi değil de hasar görevi olsun. Savaş kazan yapmak istemiyorum ya. Sevmiyorum savaş kazanı.
Bakalım ben ustalık hangisini yapabilirim? Mega yapalım lan.
Aa, dev iskelet.
Mega ile yavru ejderi alayım.
Buradan dev iskeletli desti bulup onu kopyalayacağım. Çünkü kendim yapmaya üşeniyorum.
<laughs> Ay dur.
Aa, buldum da.
Şuradan nah level. Burada elixir.
Yanlış söyledik. Şuradan 7'ye gerek. 7 7 7. Ha, mega. Mega'yı barbarların yerine aldım. Tamamdır. Güm diye bir ses geldi. Tamam, 3.5 yaptım Çağrı ben deste. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Atıyorum. Attım, gönderdim.
Katıldım.
Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ay, gülmemeye çalıştım.
Viyer Glük. Kanka yuh ya yuh.
<laughs>
<laughs> Dur bir şey yok, MS atalım. Ana kule aktivasyonu yaptık ya.
Pisiyoruz.
Aslında biz CEO'z da. Size şey yapmıyoruz.
Bak bilerek onu da soldan gönderdim.
Helal lan.
Tam patlamaya yakın.
Bak gene ana kule aktivasyon. <laughs> Şaka şaka. Yaptık zaten.
Abi bu ne, mega oynuyorlar.
Biz de oynuyoruz da o kadar da erken atlamıyor.
Abi
Hayatta yok. Bak normal oynadığım maçta bile ben o kadar atmıyorum. Ay konuşamadım.
amaç megayı almak.
Ya kanka bu ne ya? Vallahi bu ne ya?
Al lan al al. Dokuz.
Tamam ver ver çar ver. Sağ da ver. Sağ da ver. Sağ gidecek zaten. Gitmedi iyi. Neyse cadının canı azmış. Görmedim.
Aferin bak çalış.
Ben çağırsam şey yap savun. Ben Mega'yı bekletiyorum.
Aferin lan. Oo, çok agresif oynuyorlar ya.
Allah tüh. Biz çok botuz tüh. Çağrı.
Hı.
Biz botuz tüh. İki kulemiz de gidecek Allah.
Ah.
Ah be.
Biz de iki taraflı oynayak ki uzatmaları götürme şansımız olsun. Ne yapıyor bunlar ya?
Ya hayır. Yanlışlıkla iskelet kralın şeyini doldurdum. Adam taktik yapmış ya. Çağrı be.
Dev iskelet atayım, iyi engeller. Bombası da var. Şimdi diyorlar nereye atsak acaba şey.
Ney?
Bilmiyorum.
Sağ versinler bu arada. Sağ bizim artık. O kadar da değil. Ya minyonlar ne kanki ya? Minyonlar ne?
Hadi.
Hadi bir tane şeyimiz oldu. Bir tanesi bizden. Helal ve sağ sol Valkür gelmiş.
Boş ver, o vursun hep.
Çağrı sol domuz binicisi attım. Şu solda var.
At at at.
Tüh biz oynamayı bilmiyorduk ya. Nasıl oldu bir anda? Baba baba adama bak. Oha ama oha. Oğlum sakın iskeletleri şey yapma. Cadı var. Evrimli cadı var. Neyse artık öldü iskelet. Ya kanki adam hep iskelet kral oynuyor. Hem de evrimli cadı oynuyor.
Baba şimdi.
İskeletten bol şey yok bunun.
Uf.
Tamam. Cadı ölmüyor ki. Cadı ölmüyor ki. Bu ne böyle? Cadı ölmüyor.
Çağrı. Mega dönmedi. Hayır be iskeletler. Hadi. Hadi sol taraf. Ah be.
İyi oyundu dedi. Yoksa <laughs> yapardım.
Aldık ama gene aldık.
Yani.
Aldık yani. Sol alacak da adam çok artık yani hard oynamaya başladı yani. Ya artık arkadaşlar bu da son maç olsun. Harbiden yarım saat oldu herhalde.
İşlerimiz var bizim de.
Ona bir şey diyeceğim. Hipnos'tan şeyden uzun video atıyorum nasıl yoktan. Bana abone olmayacaksın, like atmayacaksın.
Hı.
Kime şey yapacaksın? Değil mi?
Yani abi.
10 dakikalık video atıyor, 2 maç atıyor.
Oha ne oluyor?
Dur. Kanka ben şöyle bir... Kanka sağ attım ben. Sol zaten hani şey. Ya keşke sağ atmasaymışım ya. Büyücü geldi. Neyse ki en azından domuz.
Anne kulemiz de açıldı.
Her ana kule açtığımızda maç kaybediyoruz. <laughs> Adamlar diyor bunlar ne lan böyle.
Oha.
Tahmin tahmin.
Abi aldık.
Tamam çok iyi.
GG.
GG maç bizde. Mezarlık falan atarım şuraya. Sen büyüdün mezarlık atmayı mı öğrendin?
Oha. Oha. Bak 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 bak.
<laughs> Ezik. Tomruk atacak bu arada.
Ya
Tomruğu vardı. Sanki ya serseriler attı.
o ne yapıyor?
Eziğe bak o serseriler atıyor. <laughs> Yarım saniyede. Bak 2,5 dakika.
Hı. Gelsin ustarak.
Dur kaç? Dur bir dakika Çağrı. Ne kadar da aldık lan? Dur bakalım be.
Bayağı kısa sürdü ya.
Dur bakalım.
Ay sağ çok yanlış oynadılar. Sağ sol bir şey yaptılar.
Serseriler atmayacaktı çünkü. Sağ.
Orada şey.
Bir, çok saçma iksir harcadı bak. Ne kadar sürmüş? 2 dakika 10 saniye. Yani 50 saniyede falan.
Abi biz neyiz ya?
Oğlum ben Çağrı.
Hı.
Bir ara ben 2.30'da 3 taş çekmiştim.
Oo.
2 dakika 30 saniye sürmüştü. 3 taş çekme. Hala tamamlamamış ben. Lan sen nasıl bakıyorsun?
Ya sen,
Şöyle mi bakıyorsun? <laughs> Gösteremedim. Ne diyordun?
sen mega görevi mi yapıyorsun?
He, bir de ejderha da şey yapıyorum işte. Ejderhanın şeymiş. Truppenstörer. O ne oluyor lan? Truppenstörer.
Bilmiyorum valla.
2100 adam öldür herhalde. 2100 tane. Hadi bir arkadaşlar vallahi bu son maç olsun.
Evet arkadaşlar.
Sen gönder.
Gönderdim. Bu arada diliniz de gelişiyor.
Hadi hadi. Hadi evet. Hadi birazcık daha izleyin videoyu. Çıkmayın.
Çıkan döveriz.
Çıkan da yani ne bileyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir şey demiyoruz.
Evet, şöyle siyok atalım, biz siyoruz. Bir gök. Bir gök. Oo.
Oo.
Sağ domuz attım.
Abi hiçbiri dokunamadı ya.
Çünkü elektro. Kanki şimdi Valkyrie var ya, iskelet ordusu atardım da. İstiyorsan yanlış iskelet ordusu atıyorum. <laughs> Sağ boş ver de sol daha önemli. Daha doğrusu solu boş ver, sağ önemli. Sol zaten elden gitti. Ya son maçta kaybetmek be. Hadi be. Ya. Tamam, güzel bisiklet ordusu attım, hayır atamadım. Adam tam atladığı anda öldü çünkü. Sakın ay yapma yapma ya. Neyse.
Zaten kaybettik oğlum.
3 taş çekti. Ben bu adamları nasıl çıldırtacağım çok iyi biliyorum. Yapma yapma dur. Evet, harbiden son maçımız o. Son maçta 3 taç yedik. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çağrı. İzleyiciler ne diyoruz?
Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atın. Bu kadar.
Evet, duydunuz. Yoksa evinizi buluruz.
Bir de.